İnsan ne zamandır burada? Artık tarihleri biliyorsunuzdur. İnsan kaç yıldır dünyada? Bilen var mı? Sevgili biyoloğum. Yok, 4,5 milyon çok oldu. O 3 milyon ama o çok eskiler. Bizim Homo sapiens ne kadardır? Bizim arkadaş akrabalar.
300 bin yıl.
300 bin yıl yaklaşık, 50 bin yılda modern insan. 50 bin yılı al, boş geç, boş geç 300 bini. 50 bin yılın büyük bir çoğunluğu nerede geçmiş? Doğada avcı toplayıcı, böyle şehirlerde yaşamıyoruz ki. İşte telefona basıp kapımıza sipariş gelmiyor ki. İş hayatında kadın erkek bilmem ne gibi bir problem yok ki. Tabiatta avcı toplayıcı olarak yaşadığınızda mesela biri ava gidecek. Avcıyı ne yapalım? Bir, biraz kaslı yapalım değil mi? Vücut ağırlığını yukarı koyalım. Niye? Bir şey atacak, tutacak, ağırlık merkezi acık yukarıda olsun. Tanıdığınız birine benziyor olabilir. Acık böyle ani kararlar alabilen, dürtüsel davranan bir tip yapalım acık böyle. Çok fazla düşünmesin, hemen koşsun peşine. Canını tehlikeye açsın. Özellikle akranları seyrediyorken iyice delirsin. Mesela yapamazsın deyince daha beterini yapsın falan. Türklerde bunun tam olmuş versiyonu var biliyorsunuz. Ve böyle bir beyin mesela avlanıyor diyelim bir hayvan. Ne işte ceylan, tavşan bir şey buldu. Tam böyle okla vuracak. Tavşan böyle baksa, adam dese ki canım ne sevimli şey. Ben vuramam bunu. Ne oldu? Bitti insanlık. Adam acık duygusuz olacak. Onu hemen avlayacak, getirecek ki o duygusal küntlük ya da biraz hassasiyet düşüklüğü bizim beslenmemizi sağlasın. Öbür taraftan, dişi tarafta, avcı toplayıcı tarafta bakıyorsunuz yani biri avcı yapılırsa avcı her şeyi beceremez. Bir tanesinde daha tamamlayıcı bir şeyler yapılması lazım. Bedenin yapısına bakıyorsunuz, en önemli organizasyon doğurmakla alakalı. Çünkü o dönemde üremeniz lazım. Başka bir derdiniz yok yani. Bugünkü gibi değil ki kariyer mi yapayım, paramı biriktireyim bilmem. O üreyeceksin. Dünyada patır patır insanlar ölüyor. Açlık bir kere en büyük problem. Dolayısıyla çok fazla üreyip çok fazla iş gücü falan da üretmeniz lazım. En önemli modifikasyon üreme. Üreme dediğiniz kolay değil. 9 ay hamilelik yatırımı. 3-5 sene o bebeğe bakacaksın. 3-5 sene adamı sakinleştireceksin bir kere. Testosteronlu bir deli var orada. Onu böyle yüzünden anlayacaksın hemen. Bir ters oldu mu otur kocacığım sen aslansın bir şey falan. Onlara başlayacaksın. Onu yöneteceksin. Aile kalabalık o zaman. Bugünkü bir çekirdek aile değil. Bir sürü insan var. Çekip çevirme, yönetme konusunda inanılmaz komplike bir zihne sahip olmanız lazım. Ama tabiata gidip baktığınızda şu açık gerçeği net görürsünüz. Erkek ve kadın tek başına hiçbir işe yaramıyor. İkisi beraber olduğunda tamamlayıcı bir teklik, tamamlayıcı bir birliktelik var. Bizim bugün kavgamız o doğa koşullarında yaşamadığımız için. Biraz böyle bir elimiz yağda, bir elimiz balda. O eskiden getirdiğimiz fonksiyonları ne yapacağımızı çok bilemiyoruz. İşin ana kısmı bu.
Merhabalar hocam.
İsim neydi bir daha tanıyalım size.
Emel ben.
Emel, kaçıncı program senin Emel? Akraba gibi olduk biz.
<laughs> Ben valla istikrarlı bir şekilde takip ediyorum hocam. Çok şeyler öğreniyorum sizden.
Güzel vallahi, hoş geldin. Sensiz program yapmam bundan sonra, onu söyleyeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ben şimdi siz anlatırken aklıma şöyle bir şey geldi. Yani bence kadın erkek ayrımı dediğimiz şey aslında olmamalı. Çünkü dediğiniz gibi bu bir tamamlayıcı bir unsur. Yani milyonlarca yıldır.
Hı hı.
Yani ben şimdi dünyada herkesin kadın olmasını istemem yani. Ya da işte böyle kadın gibi düşünme.
Tövbeler olsun.
Erkekler tabii ki bir şey katıyor. Kadınlar da erkeklere bir şey katıyor. Bence bu noktada birbirimizi tamamlıyoruz. Ama şu an günümüzde erkekler böyle, kadınlar böyle, işte biz erkekleri anlamıyoruz, kadınları anlamıyoruz boyutuna gelme sebebimiz bence tamamen kültürel geçmişten kaynaklanıyor. Çünkü mesela ben şu cümleyi çok duyuyorum. İşte benim eşim çay bile demleyemez diyor mesela. Yani erkek işte eşi. Mesela bu nasıl?
Ben de yıllarca böyle yırttım. Beceremez bu falan diye.
Mesela bu yani kadın erkek farkından oluşan bir şey değil. Bu tamamen bana göre yani kültürel bir şeyin sonucu.
Hiçbir şeye tamamen demeni önermem ama kültürümüzün çok büyük etkisi var. Bir kere şu anda kavga ettiğimiz her şey kültürel zaten. Yani biyolojimizle Allah aşkına ne alakamız var? Ne tabiatla işimiz var, ne bedenimizle ilgileniyoruz. Biyoloji ezberlerimiz var. O ezberlere göre kavga edip duruyoruz. Herkes de bir pozisyon tutmuş. Ya aga bu dışarıda nasıl oluyor? Bunlar milyonlarca yıldır nasıl gidiyor? Kertenkelelerde nasıl, kuşlarda nasıl hiç bakmadığımız için biz kendi böyle biraz şeyimizde patinaj yapıyoruz. Bu arada kadın erkek öyledir. Çok zor bir konu bu çünkü. Mesela kadınların hiçbirisi o bahsettiğimiz standart gibi değil ve erkeklerin hiçbirisi de o bahsettiğimiz standart gibi değil. Bireysel farklılıklar, yetiştirilme faktörleri, kültürel kodlar, inançlar, alışkanlıklar, aile davranış kalıpları çok çok etkili bu işte. Mesela doğuştan biyolojik olarak bile tam olarak öyle değiliz. Mesela aramızda hanımefendiler arasında erkek beyinliler olabilir ve beyefendiler arasında dişi beyinliler olabilir. Ve bunu hemen bakınca görebiliyoruz. Görmek ister misiniz nasıl bir şey olduğunu? Artık öğrenmişsinizdir senelerdir. Ben ve sevgili Serkan Karaismailoğlu bunu televizyonlarda falan çok anlatıyoruz. Bu mesela 2D 4D oranı, yani ikinci parmak dördüncü parmak oranı diye bir hikaye var. Demin dedik ya yüksek testosteron. Farelere dışarıdan testosteron verirseniz hamile farelere doğan yavrularının erkeklerinde sizde biraz sonra bakacağımız şeyi aynen görüyoruz. Yani testosteron böyle bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Yüzük parmağı var ya, şu yüzük parmağı. Onu uzatıyor biraz daha. Bu biraz uzun oluyor. Şimdi erkeklerin çoğu şöyle baskın kullandıkları elini şöyle yapsın. Avuç içinden baksın. Bunu gerçi ölçmek lazım ama göz kararı da görebilirsiniz. Avuç içinden baktığınızda erkeklerin çoğunda yüzük parmağı işaret parmağına göre daha uzundur. Ben de şöyle kameraya göstereyim. Bu mesela tipik bir erkek beyni görüntüsü. Beylerin bazıları gerildi. Gerilmeyin.
Gerilmeyin çünkü hepiniz de öyle olmayabilir. Hemen soracaksınız muhtemelen beylerin bazı eşitse ne oluyor, eşitse. Kısa, benimki kısa falan. Eşitse ya da bu yüzük parmağı kısaysa bu dişi beyin anlamına geliyor. Cinsel davranışlarla, üremeyle, cinsel yönelimle hiçbir ilgisi olan bir konu değil. Bilişsel sistemin çalışmasıyla alakalı bir başlangıç farkına işaret ediyor bu. Anne karnında yüksek testosterona yeterince maruz kalmadığını gösteriyor o beyefendinin. Mesela var mı aramızda dişi beyinli erkekler? Şu anda yönetmen diyor ki benimki kısa. Efkarlandı orada, sesi bir basık geldi. Orçuncuğum hiç sıkıntı yok, gayet güzel. Hatta senin bu işi bu kadar güzel yapmanın sebeplerinden biri o, anlatacağım. Bakalım. Şöyle tam düz yap. Sen erkek beyinlisin. Hemen bakayım şöyle hızlı hızlı. Şöyle yapın elleri. Birleştirin parmakları. Burada herkes tam genetik olarak. Ha, siz dişi beyinlisiniz, güzel. Siz erkek, erkek. Siz de dişi beyinlisiniz gibi gözüküyor. Erkek beyin. Bak aramızda birkaç tane dişi beyinli arkadaşımız var. Şimdi düşünüş stilleri, birazdan örneklerini konuşuruz. Siz de çok iyi biliyorsunuz. O düşünüş ve dünyayı algılayış biçimlerinde daha ziyade kadınlarda yaygın gördüğümüz davranışlar var. Mesela bir örnek vereyim size. Yolda giderken bir adres sorsanız birine. Bir beyefendi nasıl tarif eder, bir hanımefendi nasıl tarif eder? Hiç böyle farka dikkat ettiniz mi? Mesela erkek beyinli kim vardır burada? Siz erkek beyinli mi? Baktık mı? Eşit gibi sen, ama sen riskli. Sizin erkek beyni miydi? Yok. Sizin dişi beyinliydi. Siz erkek beyinli. Mesela şurada yakında bana bir adres tarif etseniz nasıl edersiniz? Yani
Hocam ileriden sağdan dön.
genelde. Hı hı.
Sol tarafta kalıyor diye direkt söylerim.
Biraz daha gidilecek bir yer olsun ama mesela nasıl tarif edersin o yolu?
Hocam bayağı bir nokta söylerim ama karıştırırım yüksek ihtimal.
Genellikle şöyle 500 metre git, ondan sonra buradan sola dön, 200 metre daha git gibi mesafeli tarifleri yapmaya erkekler daha yatkın. Hanımlar ise, şimdi şuradan gidin, orada pembe bir cami var. Onun karşısında işte bilmem ne mağazası var. O mağazanın yanındaki sokaktan 4. binanın 3. katı. Şimdi kadınlar dünyayı daha ziyade yer işaretleri cinsinden kodluyorlar mesela. Haritayı böyle kuruyorlar kafalarında. Erkekler ise mesafeler, böyle GPS gibi uzaydan bakıyormuş gibi. Şimdi bu bir dünyayı algılama yöntemi. Avcı toplayıcılara gidelim. Fena fikir değil, değil mi? Avcılıkla ilgili çok uzun mesafeler gidecek birinin navigasyon sisteminin iyi çalışması lazım. Adam avlar da geri dönemez ki ondan sonra. Dolayısıyla böyle mesafeler, haritalar. Şimdi beyler genellikle navigasyona gıcık oluyor. Ne be diyor, ben diyor bunu mu kullanacağım falan filan. Adres sormaya çekinir beyler. <laughs> Değil mi? Biz buluruz. Çünkü kafada harita var. Eskisi gibi çalışmıyor arkadaşlar. Sorun, çekinmeyin ya da navigasyon kullanabilirsiniz. Çünkü iyice şimdi kafalar karıştı. Şehirlerdeki haritalar bize çok uygun değil. Kafamızı çok karıştırıyor. Ama doğal ortamda erkekler bir tık daha yatkın. E peki dişi beyinli bir erkek? Bakacaksınız davranışta daha ziyade yer işaretleri cinsinden hatırlıyor. Bu eksi ya da artı değil. Bu bir kodlama yöntemi. Burada dişi ve erkek farelerde de böyle.
Bu labirent deneyleri var ya, hani böyle karikatürleri falan yapılır. Fare işte şeyi bulsun, peyniri bulsun falan gibi. Orada mesela kafesin içine işaretler koyuyorsunuz, renkli halkalar. Ondan sonra peynirin yerini dişiler öğreniyor. Ama dişiler kafesi ne kadar döndürürseniz döndürün peyniri hep buluyor. Niye? O yerdeki renkli işaretlere bakarak gidiyor. Erkekler yavrum duvardaki resimlere bakarak yol bulduğu için kafesi çevirdi mi sapıtıyor. Hiç yerdeki renkli işaretleri falan göremiyor onlar. Kafesi çevirdiğin anda öğrendiğini unutuyor mesela. Dolayısıyla bu bir dünyayı algılama biçimi. Onun dışında diğer bütün, bu sadece bir örnek, davranış farklılıklarını belirliyor bu bahsettiğimiz konu. Peki aramızda erkek beyinli hanımefendiler var mı? Baktınız mı? Evet Melike, sen erkek beyinlisin. Aa, burada da var. Bizim takipçilerde çok çıkıyor bu arada. Bizde bir tuhaflık var. Aa, orada da var bir erkek beyinli. Herkes mi? Kapıda öyle mi aldınız? Aa yok, siz dişi beyinlisiniz. Erkek beyinlisiniz. Aa, dişi. Dişi. Burada dişi. Siz de erkek beyinli. Bayağı çok var burada. Peki erkek beyinli hanımefendiler. Bakalım erkek beyinlisiniz siz de. Siz dişi beyinlisiniz. Siz de dişi beyinlisiniz. Bayağı bayağı canlı yayında test yaptık. İyi, güzel. Şimdi ben biliyorum evde herkes böyle. Seninki ne falan filan diye. Tekrar söylüyorum, telaş yok. Bu tamamen anne karnında ne kadar testosterona maruz kalmış olabileceğiniz bir ölçüsü. Ve tek belirleyici de değil. Siz büyürken mesela daha ziyade erkeksi düşünen bir ortamda, öyle bir kültürde büyüdüyseniz o kodları daha çok alacaksınız zaten. Ama yatkınlığınız parmaklarınızın gösterdiği tarafa daha fazla olacak. Mesela şimdi erkek beyinli hanımefendileri, benim kendi gözlemim şu, bilimsel falan değil. Teknik meslekleri daha çok tercih ediyorlar. Mühendislikte, muhasebede falan ben hep genellikle ve televizyon sunucuları arasında. Bu arada bu konuyu ilk canlı yayında ölçtüğümüz sevgili Pelin Çift'i de buradan anmak isterim. Pelin Çift gerçekten kitabi bir erkek beyinli. Mesela bunların tamamı aslında sıra dışı meslekler yapan insanlarda gördüğümüz, beklemediğimiz meslekler. Ve genellikle de beylerde de böyle sanatçı, yazar bilmem ne, bende yok ama onlarda büyük oranda dişi beyin görebiliyorsunuz. Bu bize ne diyor? Çok da şey yapmamak lazım. O kadar da önemli değil ve aradaki bu farklı kombinasyonlar çeşitlilik ve zenginlik katıyor aslında. Yani her erkek erkek beyinli, her kadın dişi beyinli değil. Bunu bir cebimize koyalım. Ama istatistik olarak erkeklerin çoğu erkek, kadınların çoğu da dişi beyin yapısına sahip. Ne demek bu? Sol taraf biraz daha kuvvetli hanımlarda, erkeklerde bir tık zayıf. Bir de işlevsel olarak bir minik fark var. Bunu hepiniz günlük hayatınızda yaşamışsınızdır. Az önce dedim ya çok tilki geziyor diye. Bizim daha evvelki bölümlerimizde bu aylaklık, boş durma falan işlerinde bahsederken bir şebekeden bahsettik beynimizde. Hatırlayacaksınız, onu herkes çok sevdi. Hatta oradaki klipler internette çok paylaşıldı. Sinan Hoca diyor ki yatın yuvarlanın, bir şey yapmayın. Onu demek istememiştim aslında ama Beyin boş durduğunda, hiçbir şey yapmadığında, bir işe konsantre olmadığında özel bir faaliyete geçiyor. Buna Default Mode Network ya da varsayılan durum şebekesi adını veriyoruz. İlginç bir şey bu. Normalde çözemediğiniz sorunları hiçbir şeye odaklanmazken çözebilmenizi sağlıyor. Fakat bir kadınla bir erkeği beyin tarama cihazlarına koyup da Default Mode Network durumuna, yani hiçbir şey yapmayacak bir duruma geçirirseniz, öyle boş boş dururlarsa o cihazın içinde, aktiviteler çok farklı. Çok acayip. Erkek beyninde neredeyse elektrikler kesik. 2-3 yer çalışıyor hayatta. Problemi. Kadın beyninde festival var. İçerisi oho çay partisi. Orası burası orası burası devamlı bir hikaye. Şimdi bu neyi gösteriyor? Varsayılan durum ağımız. Yani hiçbir şey yapmadığımız durumdaki beyin çalışmamız çok farklı. Erkekler durduğu zaman hakikaten duruyor. Duruyor standby konumunda. Bir emir gelene kadar, bir uyaran çarpana kadar oradan çıkmıyor ve bir şey olmuyor. Ama belki biliyorsunuzdur, depresyon hastalığı kadınlarda erkeklere göre 3 kat fazla gözüküyor. Bunun temel sebebi ne? Depresyonu bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Tekrarlayan düşüncelerin etkisinden çıkamamak. Erkek beyninde pek öyle donanım yok. Yani çok fazla düşünce tekrar etmiyor. Sadece maçı kaçırmayayım, maçı kaçırmayayım, maçı kaçırmayayım. Belki bu olabilir. Ama o bana böyle niye etti, o bunu ne dedi, ne demek istedi, dün bu olmuştu, yarın bu olursa ne yapacağız tarzında kompleks çalışma sistemi insanı bir süre sonra stresli düşünce döngülerine sokmaya daha teşne olabiliyor hanımlarda. Dolayısıyla bu konu mesela onun bir açıklaması olarak. Peki kadınlara eziyet olsun diye mi böyle bir sistem verilmiş ya da erkekler aç kapa <laughs> sisteme mi sahip, o anlama mı geliyor? Hayır. Yine tabiatta fiziksel olarak aşırı aktiviteden yorulup dinlenme noktasında zihni tamamen kapatarak, tamamen dünyayla iletişim keserek bir sonraki partiye hazırlanacak olan avcının belki böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Ama dişi insan organizması, yani kadın dediğimiz organizmanın işi çok daha ağır vahşi doğa koşullarında.